Fragment'tan Activity'ye şuradan şuraya veriyi aktarırken arkadaşlar gelelim önce bir gerekli alanları tanımladık. Şu buton btn f nokta gönder set on ops, set on click listener new on tab tuşuna bastım. Buradan veri gönderecek. Şimdi burayı sonra yapacağız. Main activity'ye geliyorum. Şurada ana aktivitem diye main activity'm tanımlı. Buton buton her şeyim tanımlı. Şimdi gelip şu onCreate'in altına bir tane public ana main activity ana aktiviteye bilgi al diyorum. Yine aynı şekilde parametrelerim var. Şöyle aç kapa parantez string ad ana olsun, ana aktivitede string soyad ana olsun. Aç kapa süslü parantez bundle kullanacağım arkadaşlar. Burada bundle'ım tanımlı değil. Hemen geleyim. Public static olması lazım. Bundle ana bundle olsun. Hemen tanımlamasını yapayım şurada. Ana bundle eşittir new bundle. Tanımlamalarını yaptım. Geliyorum şurada diyorum ki ana bundle nokta put string alan ekleyeceğim. Ana ad olsun bunun. Parametre ad ana parametresini ekleyeceğim. Kopyala yapıştır. Ana soyad ana ops, soyad anayı ekleyeceğim. Parametreleri bunlar. Sonra gelip diyorum ki buradaki şu editlerin editlerin ad nokta set text metnini ana bundle nokta get text get string özür dilerim. Ee, ana şey ad ana ad şurayla aynı olmak durumunda. Oradan ekleyeceğim bu alanı. Kopyalıyorum.
Edit soyad nokta setText ana bundle'dan ana soyad alanını ekleyeceğim. Soyad. Sonra gelip burada return ana aktivitem diye şu yukarıdaki tanımladığım main aktivite ana aktivitemi döndüreceğim. Şimdi çerçeve Java'ya geliyorum. Burada bir public static main activity olarak ana aktivite tanımlıyorum. Aktivite ki oradaki metoda ulaşacağım. Ana aktivite. Sonra şu butona tıkladığımda veriyi alacak. Şey veriyi aktiviteye gönderecek. Hemen ek, iki string değişkenim olsun. Ad eşittir edit f ad'dan get text'i alsın, string şeklinde alsın. Sonra ikinci değişkenim soyad, o da edit soyad'dan metni alsın, string şeklinde alsın. Şimdi gelip diyorum ki ana aktivitedeki ana aktiviteye bilgi alım parametreleri buradaki adla soyad olsun. Ne yaptım? Aynı mantıkla arkadaşlar tanımlayayım. Ana aktiviteye bilgi alım var. Bir tane bohça oluşturdum ana bundle diye. Onun iki alanı var. Ad ana, soyad ana şuralarda oluşturdum. Bunlara isim verdim. Sonra şu editlerin alanını bu bundle'dan alsın dedim. Ana ad ve soyad alanlarından alsın. Şimdi bunların parametresini de şu çerçeveden şuradan ve şuradan aldıklarımı aktarıp tutturdum. Parametrelerini de buradan aktardım. Şimdi bir çalıştırayım. Program bir geldim. Öncelikle Ali Kaya olsun. Buradan zaten gönderiyordu. Şimdi bunu değiştireyim mesela. Veli Yılmaz olsun. Şimdi bakın arkadaşlar. Buranın gönderine tıkladığımda program bir hata verdi. Bakalım. Şöyle logcat'e baktığımda çerçeve kırk üçte bir hata görünüyor. Şu an aktiviteye alınan. Buna da bir gideyim arkadaşlar. Ana aktivite. Şuranın public static olmasını bir deneyeyim. Bir çalıştırayım.
A olsun, B olsun, direkt oradan göndermeye çalışayım. Gönder diyor. Evet, aktardı arkadaşlar. Daha iyi görelim diye Nurullah Tas. Şimdi gelip gönder dersem gönderiyor. Şuradan mesela h h h h S S S S ya da taste yaptım, sallayalım. Task gönderdiğimde buraya aktarıyor. Fragment'tan activity'ye aktarım, bilgi aktarımı da bu şekilde.